Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Size çeşitkenar üçgende alan hesabı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Önce bir üçgen çizim. Mükemmel yazımla, olağanüstü güzel yazımla tekrardan merhaba arkadaşlar. Diyelim ki A, B ve C kenarları olan üçgende mesela ne diyelim 4, 6, 8. Bu üçgende bize buranın alanı nasıl bulunur diye soru gelmiş. Hemen söylüyorum size arkadaşlar. Üçgende yani geometride U diye bir şey var arkadaşlar. U. U nedir biliyor musunuz? Üçgenin çevresinin yarısı demek arkadaşlar. Çevrenin yarısı demek. Şimdi bunun çevresi kaç? 10, 18 değil mi? Yani bu U eşitmiş 18 bölü 2'den 9'dur. Şimdi bu bir kalsın. Şu U formülü, bu U'yu aldık ya arkadaşlar. Şuraya geldik. Şuraya geldik. Bir kök açtık. Alanı bulmak için kök açtık. Kök açtık. 9 çarpı dedik. 9 çarpı dedik. Şu sonra 9'dan şu gördüğünüz 9 çarpı bunu aldık ya. Sonra 9'dan sırayla 4'ü çıkartıyorsun arkadaşım. Bir kenara çıkart. Kaç kaldı? 5. 9'dan 6'yı çıkar. Kaç kaldı? 3. 9'dan 8 çıkar. Kaç kaldı? 1. Bu neye eşit? Kök içinde 45. 45 çarpı 3 o da 135'e eşit arkadaşlar. Kök 135. Bu da kök dışına nasıl çıkar? 11.6 olarak falan çıkması lazım. 11.6. Yani burada alan da buymuş arkadaşlar. Tamam mı? Şuraya da şöyle yazalım. Alan ABC. Şimdi nasıl bulunuyor? Tekrar ediyorum ben size. Çevresi bilinen bir üçgen vermiş, alanı sormuşsa tüm çevreyi topluyorsun. Bu çevreyi ikiye bölüyorsun. Çıkan sonucu alıyorsun. Tamam mı arkadaşlar? Bu U oluyor. 9 değil mi çıkan sonuç? 9'u yazıyorsun. Daha sonra bu 9'da her bir kenarı tek tek çıkartıp birbirleriyle çarpıyorsun arkadaşlar. Çarpıştırıyorsun böyle çat çat diye. 9'dan 4 çıktı 5. 9'dan 6 çıktı 3. 9'dan 8 çıktı 1. Şimdi hepsini çarpıyorsun. Oluyor sana 135. Bunu da kök içine alıyorsun. Kök dışına çıkardığın sayı da alanı veriyor arkadaşlar size. Olay tamamen bundan ibaret. Tamam mı arkadaşlar? Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.